Herkese merhaba. Bilim kurgu filmlerinin en güzel yanlarından biri şüphesiz başarılı şekilde beyaz perdeye aktarılmış olan o fütüristik şehir manzaralarıdır. Bu videoda farklı bilim kurgu filmlerinden alınmış olan harika görüntüler eşliğinde uzak geleceği yansıtan şehirlere şahitlik edeceksiniz. Tabii ayrıca eğer izlemeyenler varsa videodaki filmleri bir öneri olarak da ele alabilirler. O zaman vakit kaybetmeden bu göz alıcı görüntülere hemen geçelim.
Welcome to Big Market.
İlk görüntümüz doksan yedi yapımı beşinci Element filminden. iki bin iki yüzlü yıllarda geçen filmin şu sahnesindeki atmosfer doksanlı yıllarda yapılmış bir filme göre bence muazzam bir başarıdır. Öyle ki hala günümüz bilim kurgu filmlerinin görselleriyle kafa kafaya yarışmaya devam ettiğini söylesek sanırım yanlış olmaz. Cem Yılmaz'ın Gora filmine de konu olan bu etkileyici yapımı hala seyretmeyen varsa izlemesini tavsiye ederim. İkinci görüntümüz farklı tarihlerde çekilmiş olan Star Wars film serisinden. Çok uzun zaman önce çok uzak bir galakside diyerek başlayan efsane giriş sahnesiyle bu epik bilim kurgu filmi aynı zamanda harika tasarımlara sahip fütüristik şehir atmosferleri sunuyor. Özellikle de Coruscant olarak bilinen merkez şehir görüntüleri gece ya da gündüz tasarımları doğrultusunda bize eşsiz görseller izleme imkanı veriyor. Üçüncü görüntümüz iki bin dört yapımı Ben Robot filminden. Isaac Asimov'un aynı adlı eserinden beyaz perdeye yansımış olan bu filmin özellikle de başlangıç sahnesindeki bu görüntüler oldukça güzel ve gerçekçi bir fütüristik şehir atmosferi sunuyor. Bu film de yine iki bin dört yılında yapılmış olmasına rağmen görsel efektlerinin başarılı yansıtılması yapımı takdir edilmesi gereken bir noktaya getiriyor. Bu filmi de yine izlemeyenler varsa mutlaka seyretmesini önereceğim yapımlar arasında. Dördüncü görüntümüz Valerian ve Bin Gezegen İmparatorluğu filminden. Özellikle de bu film fütüristik şehir atmosferleri konusunda oldukça zengin bir yapım. Öyle ki hem gece hem de gündüz şehir üzerinden tasarım görselleri mutlaka görülmeye değer. Her ne kadar sinema dünyasında hayal kırıklığı yaratmış olsa bile görsel efektleri ve emek verilmiş etkileyici tasarımları eşliğinde övülmeye değer bir yapımdır. Görmüş olduğunuz gibi şehirlerdeki her detay şaşırtıcı ve heyecanlandıran görüntüler sunuyor.
Beşinci görüntümüz Açlık Oyunları film serisinden. Kitap uyarlaması filmler arasında yer alan bu seri toplamda dört filmden oluşuyor. O yüzden sizlere serinin farklı filmlerinden alınmış olan şehir görüntülerini sunacağım. Her ne kadar bu konuda çok fazla şehir manzarası olmasa bile filme yerleştirilmiş olan fütüristik şehir görüntüleri görsel açıdan güzel bir etki yaratıyor. Bu görüntüler ise yapımda merkez şehir olarak bilinen Kapitol'den kesitler olarak karşımıza çıkmış durumda. Altıncı görüntümüz seksen dokuz yapımı efsane Geleceğe Dönüş iki filminden. İzleyenler hatırlar, bu filmde kahramanlarımız bin dokuz yüz seksen beş yılından iki bin on beş yılına zamanda yolculuk yapmıştı. Özellikle de seksenli yıllarda yapılmış bir filme göre içerisinde geleceği de tahmin eden pek çok görseli olduğunu ifade etmek gerekir. Tabii tahminlerinde yanıldığı kısımlar da yok değil ama yine de kayda değer bir fütüristik şehir atmosferi oluşturmuş bu film görülmesi gereken ilginç görseller sağlıyor. Yedinci görüntümüz iki bin iki yapımı Azınlık Raporu filminden. Başrolünde Tom Cruise'un yer aldığı filmin şu sahnesi özellikle hem şehir tasarımı hem de ilginç araba tasarımları ile ön plana çıkıyor. Tabii sadece bunlar değil, aynı zamanda yollar üzerinden arabaların sürüş şekilleri de yine oldukça ilginç görünüyor. Yine fütüristik şehir atmosferini yansıtma konusunda başarılı bilim kurgu filmleri arasında yer aldığını söyleyebilirim. Sekizinci görüntümüz iki bin on sekiz yapımı Ölümcül Makineler filminden. Burada adı geçen makineler aslında aynı zamanda yürüyen şehirlerdir. Yine bir kitap uyarlaması olan bu filmdeki şehirler diğer filmlere göre oldukça farklı. Kıyamet sonrası medeniyetlerin yok olmasının ardından dünyanın zorlu şartlarına uymak adına şehirler yürüyen makineler haline getirilmiştir. Dev bir inşaat aracı gibi görünen bu makineler o kadar büyük ki gerçek bir şehir boyutundadır. Böylesi ilginç fütüristik şehir atmosferine sahip bu görüntüler diğer filmlerdeki şehirlerden ayrılmayı başarıyor. Her ne kadar beyaz perdeye yansıdığı dönem çok tutmasa bile yine de bu güzel filmi seyretmenizi tavsiye ederim. Dokuzuncu görüntümüz bizi biraz eskilere, hatta çok eskilere, ta bin dokuz yüz yirmi yedi yılında gösterime girmiş olan Metropolis filmine götürecek.
Distopik gelecekte geçen bu film aynı zamanda sessiz bir bilim kurgu yapımı olarak karşımıza çıkıyor. Bilim kurgu sinema dünyasının temel taşlarından biri şeklinde de ifade edebileceğimiz bu yapım, özellikle de o döneme göre hayal edilen ve tasvir edilen fütüristik şehir atmosferiyle alkışlanmaya değer bir yapımdır. Hem binalar hem de yollar ve arabalar üzerinden bu tasarımları bin dokuz yüz yirmi yedi yılında izlediğinizi bir düşünün. Geleceği yansıtma konusunda çok başarılı bir film olduğunu söylemek mümkün. onuncu görüntümüz iki bin yirmi iki yapımı Black Panther filminden. Marvel Sinematik Evreni'nin sevilen kahramanlarından biri olan Black Panther'ın bu solo filmindeki Wakanda ülkesinin tasarımları film gösterime girdiği zaman da oldukça beğeni toplamıştı. Sadece görsel efekt değil, aynı zamanda sanatsal bir çalışmaya sahip şehir detayları görülmeye değer bir fütüristik atmosfere sahip. Şimdiye kadar saymış olduğumuz bütün bu filmlerdeki şehirlerin büyük çoğunluğu aslına bakılırsa bir yerde de geleceği ifade ediyor. Çünkü günümüzde yapay zekanın yükselmesi, robot tasarımları ve sürücüsüz taksi gibi daha birçok teknolojik gelişim dünyanın büyük bir değişim içerisinde olduğunu açık şekilde gösteriyor. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.